Arkadaşlar, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Ee, bu yılı kapatmak için daha önce yapmadığım bir içerik yapmaya karar verdim ve iki bin yirmi üçün League of Legends için olan enlerini seçmeye karar verdim. Ee, burada göreceğiniz en iyi, e, splash artlar, kötü splash artlar, en iyi ve en kötü destansı efsanevi prestij kostümleri, yılın en iyi etkinliği, en kötü etkinliği gibi, e, bazı karşılaştırmalar olacak. Bunların tamamı benim kendi fikirlerim. E, bir oylamaya sunmadım, insanların yorumlarına dikkate alarak yapmadım. E, kendimce her kategoriye üçer tane, e, seçimde bulundum diyeyim. Bunları, e, size bir video haline getirmek istedim. Hem uzun zamandır bir League of Legends içeriği yapmamıştım, onu telafi etmek istedim özleyenler için. Hem de, e, size seneye görüşürüz esprisi yapmanın bir bahanesini yakaladım. O yüzden bunu değerlendirmek istedim. E, vakit kaybetmeden başlayalım. Eğer bu içeriği beğenirseniz önümüzdeki senelerde de, e, devam ederiz diye düşünüyorum. E, en iyi sanat görseliyle başlıyoruz. Bana göre yılın en iyi sanat görselleri e, Prestige Gölge Dövmeli Yasuo'ydu. E, iki tane daha söyleyeceğim. E, hiçbir sıralamadaki bilgi, e, ilk üç, bir iki üç şeklinde değildir. En iyi üçtür. Onu belirteyim size. Yani ilk gösterdiğim en iyisi, ikincisi, ikinci sırada şeklinde değil. Çıkış tarihlerine göre sıraladım. E, splash artları, kostümleri ve diğerlerini. O yüzden öyle bir sıralama yok. Direkt en iyi üçler. E, en iyi üçlüden bir tanesi bence Gölge Dövmeli Yasuo'nun Prestige kostümünün splash art'ıydı. E, gerek renklerinden, gerek pozundan, gerek etkileyiciliğinden <laughs> kaynaklı olarak bunu seçmeye karar verdim. Bu kadardı bu konudaki yorumum. Ee, ve yine en iyi splash art'lardan bir tanesi, e, Kutsal Yolculuk, Soraka, Türkçe adından emin olamadım, Immortal Journey. Ee, bu kostümün splash art'ını incelediğim zaman, e, ilk videoda da söylemiştim bunu, Yüzüklerin Efendisi hissiyatı veriyor e, splash art. O yüzden çok hoşuma gitmişti. Uzun bir sürede bilgisayarımın arka planı olarak kullanmıştım. E, gerçekten çok beğendiğim bir splash art. Bu kostümü ilerleyen, e, videonun ilerleyen karşılaştırmalarında tekrar göreceğiz. Orada başka bir kategoride göreceğiz. Ve yılın son prestij kostümü olan, e, Camille kostümü. E, Kışın seçilmişi Camille Prestige kostümünün splash art'ı. Türkçe isimleri katiyen aklıma gelmiyor.
Ee, Kışın seçilmişi Camille kostümünün splash art'ı da bu senenin en iyi sanat görsellerinden biri oldu benim için. Dedikten sonra tabii ki bunun en kötüsüne de geçeceğiz. Üç tane de en kötü seçimimiz var. Ve bunlardan bir tanesi ben çıktığında e, böyle web sitelere girdiğiniz zaman, işte film izlediğinizde, dizi izlediğinizde internet sitelerinden böyle sayfanın yan tarafında görürsünüz. Böyle artı on sekiz reklamlar vardır. E, oyun reklamları falan olur. Bu reklamların <laughs> fotoğraflarından biriymişçesine gözüken efsanebaz, ismi bile saçma olan e, Sivir Splash Art'ını bu senenin en kötü splash art'larından biri seçtim ben. E, o zaman da beğenmemiştim. Çok nefret etmiştim splash art'tan. Şimdi de aynı şekilde düşünüyorum. Bu çok ucuz gözüken bir splash art ve League of Legends ekibi tarafından yapılmamış gibi, başka bir oyuna aitmiş gibi ve Sivir'e benzemiyor. Dedikten sonra diğer en kötü splash art'lardan e, bozulmuş Yemin Miss Fortune Prestige kostümünün splash art'ını bu listeye dahil ettim. Ee, Çin serverına özel ekstra bir splash art'la geldi. Ee, bilen biliyor splash art ama bu bir prestij kostümünün splash art'ı için çok ucuz, çok basit, uyduruk, dandik ve kullanabileceğiniz diğer kötü sıfatları ifade eden bir splash art. Ee, splash art'ın yarısı boş zaten. Ekranın yarısı boş, yani hiçbir şey yok ve e, kıvrımlı kadın görseli kullanılarak çok ucuz bir yönteme gidilmiş. Beğenmedim. Beğenmemiştim. Yine beğenmemekteyim. Ve diğer en kötü splash art'ımız da bazıları için çok şaşırtıcı gelecek olan Gölge Dövmeli Kai'Sa'ya gidiyor. Ee, çok orantısız, bozuk ve anlamsız bir splash art olduğunu düşünüyorum. Ee, Gölge Dövmeli serisine ait en kötü şey falan olabilir yani bu. Ee, evet, en iyi destansı kostümle devam ediyoruz. Destansı kostümlerimiz neydi? Mavi elmaslı olan ve bin üç yüz elli R P değerinde olan kostümlerimizdi. Onları bir kendi aralarına değerlendirmek istedim ve en iyileriyle başlıyoruz. Üçer tane olacaklar. Ve bunlardan birincisi yine birinci sırada değil, ilk çıkan olduğu için aralarından Periler Meclisi Seraphine kostümü olacak. Ee, görsel birazcık düşük kalitede, kusuruma bakmayın. Bence Seraphine'in en iyi destansı kostümü bu. Ee, çok da güzel bir kostüm. Gerek renkleri gerek animasyonları, hissiyatı tamamen çok sevdiğim kostümlerden biri. Oynarken bayağı keyif aldığım bir kostüm. Dedikten sonra bir sonraki en iyi destansı kostümümüz La Illusion, Illüzyon Draven kostümüne gidiyor. Ben videosunu, e, izlerken tepki videosu çektiğimde kostümü incelemek için ben bunu Legendary kostüm zannettim. Efsanevi kostüm zannettim. O kadar, e, güzel yapılmış, işlenmiş. Bu kostümü de koymadan geçmek istemedim. Ve üçüncü kostümümüz de daha da kötü bir kalitede. E, yine Immortal Journey serisinden Kayle'ın kostümü.
Listeye bir anda girdi benim için. Adını görünce hatırladım ve o zaman dank etti. Kesinlikle Kayle'ın en iyi kostümü olduğunu düşünüyorum. E, level atladığı zaman olan geliştirmelerin arasındaki farklar çok bariz bir şekilde gözüküyor ve bu da kostümü daha ekstra güzel kılıyor benim için. Dedikten sonra yılın en kötü üç destansı kostümüne geçeceğiz. Tabii ki kötüler de var. Bunlardan birincisi <laughs> neydi bu? Ay tanrıçası, Ay hanımı, e, Ay kraliçesi bir şey olan benim tabirimle e, silik sarısı Ashe. Gerçekten berbat bir kostüm. E, senenin en kötü kostümü. Tek başına üç üç e, kostümlük yer kaplayacak kadar kötü bir kostümdü. Nefret ediyorum. İğrenç ve diğer kötü sıfatların hepsi. Bir sonraki kötü kostümümüz e, yine Immortal Journey serisinden olacak şekilde Sona. Prestij hali değil, normal halinden bahsediyorum. Bu kostümün e, kötü olmasının sebebi kostümün kendi kötülüğü değil aslında, Sona'nın modelleme eskiliğinden kaynaklı. Bir kere bu kostümün renkleri benim en sevdiğim renkler. Mor, mavi, pembe, beyaz ve gold. Renk skalası açısından çok güzel ama modellemesi Sona'nın eski modelinden kaynaklı diye düşünüyorum. Berbat geliyor bana. Ee, bir kere bile oynamadım bu kostümle. En sevdiğim renkler, en sevdiğim çarlardan bir tanesi ama bir kere bile oynamadım. Uzun düşünmelerin sonunda bunu aldım listeye. İlk başta beğenmiş olabilirim belki. Ee, ondan emin değilim. Ama sonradan dönüp baktığım zaman hiç hoşuma gitmedi. Çok üzüldüm böyle bir kostüm olmasına. Ve fotoğrafı tam koyamamışım ama İblis Çetesi Zyra yılın e, en kötü kostümlerinden birisi. Çok konsept alakasız, renkler kötü, animasyonlar kötü. Çok fazla hakkında konuşmaya bile gerek yok. Dedikten sonra yılın en iyi üç efsanevi kostümüne geldik. Buraya kadar izlediğiniz, e, benim tutturduğum, sizin tahminleriniz varsa bunları yorumlarda belirtin ve tekrar söylemiş olayım söylemediysem eğer de ilk kez olsun. E, sizin aynı kategorilerdeki düşüncelerinizi yorumlarda görmek istiyorum. Evet, Periler Meclisi Karma'yla başlıyoruz. Gerçekten çok güzel bir efsanevi kostüm. Gerek modelleme, gerek animasyonlar, gerek konsept. Gerçekten mükemmel ötesi bir kostüm. Ve yılın en iyi e, diğer efsanevi kostümü Heartsteel Kayn oluyor. E, yılın sonunda bir bomba gibi geldiği için Böyle bir e, arada boşluk yaşanmış. Diğer kostümler kötü anlamına gelmiyor bu ama benim için çok güzel bir yer ettiği anlamına geliyor. Çok beğendiğim bir kostüm oldu. Ve yılın e, üçüncü son efsanevi kostümü, en iyisi kesinlikle kışın seçilmişi Senna diyorum. Modellemesi, saçı, kıyafeti, oyun içi e, mükemmel ötesi olmuş. Mükemmel ötesi olmuş. Çok beğendim ben bu kostümü. E, hevesim alacak kadar oynama şansım henüz olmadı. Ama mükemmel, mükemmel, mükemmel bir kostüm. Tens, tens, tens across the board dedikten sonra en kötü efsanevi kostüm kısmımıza geliyoruz. Üç tane göreceğiz yine. Diğer görmedikleriniz kötü değil anlamına gelmiyor bu. Onu da belirteyim. Ama gölge dövmeli Mastery ile başlangıç yapıyoruz. Herhangi bir vasfı yok, herhangi bir özelliği yok. Ee, Mastery çok eski, kostüm daha da eski. Çok çok dandik bir efsanevi kostüm. Hiçbir özelliği yok. Dedikten sonra yılın en büyük LoL kostüm kaoslarından biri olan Cadılar Meclisi Nami'ye geldim. Cadılar Meclisi Nami kötü bir kostüm değil. Ama Legendary olmak için çok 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 yanlış bir seçim ve çok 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 yetersiz bir seçim. Cadılar Meclisi iki bin yirmi üç serisinin efsanevi kostümü Syndra olmalıydı, Nami olmamalıydı. Ahtapot konsepti Cadılar Meclisi'ne gitmiyor. Ee, ve bir özelliği yok kostümün. Kostümün tek özelliği, eğer tutturursanız e, kontrol üç animasyonu, yani dans animasyonunun iki farklı danstan oluşuyor olması. <sighs> Yetersiz bir efsanevi özellik. Ve Splash Art'ı en iyilerde, kendisi en kötülerde yer alan Immortal Journey Soraka kostümü. Ee, sonsuz yolculuk, e- ebedi yolculuk, ölümsüz kılıç. Türkçesini yine unuttum Immortal Journey'nin. Ee, bu kostüm kötü bir kostüm değil ama Soraka'nın diğer Legendary kostümünün birebir aynı formu farklı kıyafetlisi olmasından kaynaklı beğenmedik. Kötü bir kostüm değil. Oynaması gerçekten keyifli. Ama yeni bir efsanevi değil. Yani birebir aynı model, modeli alıp üzerine farklı kıyafet koyarak tekrar efsanevi yapamazsınız. Bu çok saçma olur. Kıyafetleri farklı, aynı efsaneviden üç tane var şu an <laughs> Soraka'da. Bu yüzden en kötü en kötüler kategorisine alındı, yoksa kötü bir kostüm değil. En iyi üç prestij kostümüne geldik.
Ve en iyi prestij kostümlerimizden bir tanesi Gölge Dövmeli Yasuo oluyor. Hem splash art'ı hem kendisiyle e, bu yıl bizim listemizde güzel bir yer kazandı. Modellemesi eski ama kostüm çok güzel. Hem splash art'ı güzel hem oyun içi güzel. Gayet beğendim. Ve dedikten sonra hemen abisini Yone'yi de listeye koyuyoruz. Heartsteel Yone kostümü de yılın en iyi prestij kostümlerinden biri oluyor benim için. Zaten Riot sona saklamış en iyi prestijleri. Çünkü yılın diğer en iyi, hatta bence yılın direkt en iyi prestij kostümü, kışın seçilmişi Camille kostümü. Mükemmel ötesi kusursuz bir kostüm. Tek bir, bir kusurumuz var. O da şampiyonun Camille olması ve benim Camille oynayamamam. Dedikten sonra en kötü prestij kostümlerine geliyoruz. üç tane kötü prestij kostümü seçeceğiz. Ve ikide iki yaparak hem en kötü splash art hem en kötü prestijde yer alarak Efsanebaz gibi saçma isimli Sivir kostümümüz yılın en kötü prestij kostümlerinden biri oluyor. Lanet olsun böyle bir kostüme diyorum. Berbat, berbat. Hiçbir özelliği yok, hiçbir güzelliği yok. Dedikten sonra aslında kötü olmasa da benim için çok kötü olan Prestige D R X Aatrox kostümü yine listemizde yer alıyor. Ee, ben iki buçuk yıldır League of Legends içerikleri yapıyorum YouTube'a. Ee, burada yüzlerce kostüm değerlendirdim sizle. Abartısız. Ve küre açılışında bulundum. Onlarca küre açılışı videom var. Yine abartısız. Ee, ve benim en nefret ettiğim kostümler takım kostümleridir. Bunu bilen bilir. Ve bir takım kostümüne prestij çıkarmak benim için saplanan bir, sırtıma saplanan bir bıçağın çevrilmesi gibi bir şey. Hani takım kostümleri sırtıma saplanan bıçak ve prestij de o bıçağın böyle içeride döndürülmesi. Rezalet bir şey. Takım kostümü gibi bir rezillik yaptığınız yetmiyormuş gibi üzerine bir de prestij getiriyorsunuz ona. Tabii ki her sene bu kostüm listenin zirvesinde falan olacak benim için. Takım kostümlerine gelen prestijler. Ee, berbat. Berbat bir organizasyon. Çok karşıyım. Ve yılın diğer sonuncu en kötü e, prestij kostümü Cadılar Meclisi Akali. Cadılar Meclisi konseptiyle alakasız bir prestij. Savaş Akademisi Akali gibi gözüken bir kostüm.
Berbat ötesi. Berbat yetersiz yani. Bu berbatta ekstra bir seviye çünkü. Ve yılın en iyi kostüm serisine geldik. Benim için yılın en iyi kostüm serisi tartışmasız Periler Meclisi'ydi. Gerçekten çok beğenerek e, hikayesel olarak, konseptsel olarak, renkler, animasyonlar, şampiyon seçimleri tartışılabilirdi ama her şampiyonun kostümü gayet iyiydi. Bazıları mükemmel, bazıları çok iyiydi. Ee, en beğendiğim kostüm serisi oldu. Umarım iki bin yirmi dört, iki bin yirmi beş, iki bin yirmi altı devamını görürüz. Bu şekilde kalmaz. Ee, internette okuduğum yorumlara göre de gayet beğenilmiş bir seri aslında. Beğendiğimiz serinin yanında beğenmediğimiz bir seri de var tabii ki. Ve yılın bence en kötü kostüm serisi de İblis Çetesi oluyor. İblis Çetesi'ni böyle bir toplu reklam, e, fotoğrafı bulamadığım için, e, bu şekilde bir splash art'ı kullanmak istedim. Berbat ötesi bir konsept, berbat ötesi kostümler, berbat ötesi splash art'lar, her şeyiyle çok anlamsız, yetersiz ve çirkin bir konsept. Kesinlikle ve kesinlikle bir daha görmek istemiyorum. Umarım da çıkmaz. Bir şampiyonun çıkış kostümü, e, kendi formundan ne zaman daha kötü oldu diye düşünüyorum. E, Renata Glasc'ın çıkış kostümü, e, amiral bir şeydi galiba. E, kendi formundan daha kötü kesinlikle. Kendi formu daha güzel. E, aynı şey burada da geçerli. E, bu vampir arkadaşımızın adını şu an hatırlamıyorum. Kesinlikle silindi kafamdan. Ama kendi kostümsüz hali çok daha güzel. Ee, berbat bir kostüm serisi. Zaten Zyra da, e, en kötüler arasında yerini aldı hatırlıyorsanız. Dedikten sonra geçiyorum. Şampiyonlar isimlerini unuttum video yapmaktan uz- uzakta kala kala. En iyi etkinlik, yılın en iyi etkinliği bence iki bin yirmi üç Dünya Şampiyonası etkinliğiydi. E, çünkü süresi uzundu ve ödülleri fazlaydı. Bütün sebebim bu. Bol ödül verildi etkinlik kartında. Hani bütün ödülleri geçiyorum. Normalde yirmi beş ihtişamlı öz veriliyor. Ee, burada elli verildi. Ve etkinlik süresi de daha uzundu. O yüzden seçtim tamamen. Ayrıca Cadılar Meclisi ve Heartsteel'in birleşmesi de benim iki tane beğendiğim şeyin bir arada olduğu anlamına geliyor. Ve yılın en kötü etkinliği maalesef ama maalesef teknik aksaklıklardan dolayı kışın seçilmişi iki bin yirmi üç etkinliği. Ee, etkinliğin tarihi başta kısaydı, sonra uzatıldı ve etkinlikte etkinlik kartının, e, verilen ekspleri çok dengesiz ve eksplerimiz yüz ellide kaldı.
Etkinlik kartı X P'leri sıfır, iki yüz, sıfır, iki yüz, sıfır, iki yüz şeklinde dönüyor olması gerekiyor. Ama şu an benim yüz elli, üç yüz elli, yüz elli, üç yüz elli olarak dönüyor ve sürekli bir miktar X P'im boşa gidecek etkinlik boyunca. Süresi sonradan uzatıldı ama çok yarım yamalak oldu. X P sonradan düzeltilmek için eklendi ama hala bozuk kaldı falan filan derken e, bu sebeplerden dolayı bence yılın en kötü etkinliği oldu. Şu anda da zaten mevcut olarak devam ediyor. dokuz Ocak'a kadar devam edecek. E, benim seçimlerim bu şekildeydi. Sizlerin seçimlerini yorumlarda görmek istiyorum. Yeni yılınızı şimdiden kutluyorum. Yeni yılda benim izleyicilerime, herkese, bu videoyu beğenen bütün izleyicilerime özellikle e, huzur, mutluluk, sağlık, başarı, maddi ve manevi zenginlik diliyorum. E, genel League of Legends topluluğu içinde daha az e, toksik oyuncu, e, daha az R P zammı e, ve daha güzel kostümler diliyorum. Yeni yılınız kutlu, mutlu olsun. Sevdiklerinizle geçirmeniz dileğiyle. Ve son olarak da videoyu asıl çekme sebebim olan seneye görüşürüz diyerek kapatmak istiyorum. Seneye görüşürüz.